Herkese merhaba. Bu hafta Fit Sorulara belki de ilk defa benim için oldukça kişisel ve çok önemli bir soruyu getirmek istiyorum. Sorunun cevabını ararken de yalnız olmadığımı düşünüyorum. Soru şu: ben nasıl bir ebeveyn olmak istiyorum? Şimdi dünyadaki ebeveyn sayısı kadar farklı yanıtı olabilir. Zaten doğru bir cevabın peşinde de koşmuyoruz. Ama soruyu gündeme almak sanıyorum bugünlerin önemli konularından bir tanesi. Neden bugünlerin? Çünkü çok çekiştirilmiş hissettiğimiz bir dönemde yaşadığımızı düşünüyorum. Tuna doğdu. Kendi ailem, benden önce doğum yapmış olan insanlar, toplumsal kurallar, paradigmalar, farklı ekoller, okuduğum kitaplardaki farklı yaklaşımlar, herkes ve her şey beni bir yerlerden çekiştiriyordu. Ve gerçekten kaybolmuş hissettiğim, benim sesim, benim yolum nedir'in cevabını kendimce bulamadığım dönemler geçirdim. Oldukça da zordu. Ne iyi geldi? Ben nasıl bir ebeveyn olmak istiyorum sorusunu düşünmek bana çok iyi geldi. Gerçi 2 yıllık bir ebeveynlik yolculuğum var henüz ama bu 2 senenin içerisinde her sıkıştığımda dönüp tekrar o soruya bir bakıyorum. Ben nasıl bir ebeveyn olmak istiyorum? Bunun yanıtını vermek zor. Fakat bir başka soruya götüreyim sizi. Belki bu soruya bakarak biraz önceki sorunun yanıtını vermek biraz daha kolay olabilir. O da şu: ben nasıl bir ebeveyn olmak istemiyorum? Şimdi bunun yanıtlarını bulmak benim için çok daha kolaydı kendi ebeveynlik deneyimimde. Üçünü de paylaşacağım. 3 tane var şu ana kadar fark ettiğim. Bir tanesi, mükemmellik peşinde koşan bir ebeveyn olmak istemiyorum. Çünkü çocuğumun sahici bir hayat deneyimi yaşamasını istiyorum. Mükemmel bir anne baba görmeye ihtiyacı olduğuna inanmıyorum Tuna'nın. Ama sahici, farkında, iniş çıkışları belki olan gerçek bir deneyim yaşamasına ihtiyacım var kendi içimde ve bunun bana da ona da iyi geldiğini düşünüyorum. Mükemmellik çok yorucu. Daha doğrusu onun peşinde koşmak çok yorucu. Winnicott'ın yeterince iyi anne tanımı vardır. Bilenler bilir, belki isteyenler de bir araştırmak ihtiyacında olur. İkincisi, doğadan uzaklaşan bir ebeveyn olmak istemiyorum. Yüzümü ne zaman doğaya çevirsem kendi anneliğime dair çok doğru cevaplar buldum. İşte uyku eğitimi verelim, vermeyelim, şöyle beslenelim, böyle besleyelim. Gerçi küçük çocuğu olanlar için belki daha geçerli bir konu ama yaşamlarının her döneminde doğaya bakmak, doğadan ilham almak sanki önemli. Bunu hatırlamaya biraz ihtiyacımız var. Üçüncüsü, kendi kaygılarını, kendi paternlerini, arızalarını, meselelerini, travmalarını hiç işlemeden olduğu gibi çocuğuna aktaran bir anne olmak istemiyorum. O yüzden de kendimle çalışmaya çok niyetim var ve bu bitecek bir şey de değil, varılacak bir nokta yok. Belki hayat boyu bu konuda bilinçlenmeye ya da farkındalık çabasına devam edeceğiz. Ben bu soruları hatırlatmak istedim. Kendi ebeveynlik yolculuğuna dönüp bakmak isteyenler için o zaman soruyu tekrar edeyim. Nasıl bir ebeveyn olmak istiyorum?